Smash burger yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Harika.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hamburger ekmeği yapıyoruz. Öncelikle tangzhong hazırlayacağız. Tangzhong, Japon tarzı ekmeklerde kullanılan bir teknik. Süt, su, unu ocakta bu hal alana kadar pişiriyoruz. Daha sonra mayayı aktif hale getirebilmek için ılık sütün üzerine mayamızı döküyoruz. Ve geniş bir kaba unumuzu ekliyoruz. Unumuzu eleyerek ekledik arkadaşlar. Şeker, tuz ve sütlü maya karışımımızı döküyoruz. Biraz kıvam alınca yumurtamızı ve daha sonra hazırladığımız tangzhongumuzu ekliyoruz. Arkadaşlar tangzhong e, Japonya'da kullanılan bir teknik. Daha doğrusu Asya tarafında kullanılan bir teknik. Sütlü ekmek falan yapıyorlar. Çok güzel oluyor. Bulutsu bir doku veriyor. Bizim de hamburger ekmeğimizde yakalamak istediğimiz doku bulutsu bir doku. Tereyağımızı hamurumuza yedirdikten sonra dinlenmesi için bir kaba alıyoruz. O mayalanana kadar biz köftesini hazırlayalım. Dana döş ve kuzu döş kullandım burada. yüzde yetmişe yüzde otuz. Tuz, karabiber ve çok karıştırmıyoruz. Hamurumuz mayalandıktan sonra görüyorsunuz çok güzel mayalanmış. yüz yüz on gram arası bezelere ayırıyoruz arkadaşlar. Bezelere ayırdığımız hamuru tepsiliyoruz. Tekrardan tepsi mayasından sonra üzerine süt ve yumurta karışımını sürüyoruz arkadaşlar. Susam atıyoruz. Dileyen atmayabilir. iki yüz derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Sıra hamburgerimizi birleştirmeye geldi arkadaşlar. Ben smash burger yapacağım için hazırladığım dip sosumu hamburgerin tabanına sürüyorum. Üzerine bastırarak pişirdiğim köftelerimi ekliyorum. Biraz turşu ekledim. Bir parça füme etimi ekledim. Afiyet olsun. Denemeyi ve takip etmeyi unutmayın.